Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Ahmet.
Ben Eray.
Arkadaşlar bugün bir yarışma tarzı bir video çekeceğiz. Bu arkadaşlar size bir bilmece soracağız. Bu bilmecede bilen arkadaşımıza
Samsung Galaxy Note 3 hediye edeceğim ben.
Hediye edecek Eray. Telefon gerçekten.
Şu anda Telefonumuzun içini açıyoruz.
Orijinal
Şu anda orijinal kalemi de var. Şu anda çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Çalışan bir telefon, hatta gösterelim.
Evet.
Hani çalışıyor.
Çalışıyor. Açtığınız gibi. Ben sadece içini açtım, baktım arkadaşlar.
Garanti belgesi
Garanti belgemiz de var şu anda burada. Bakın. Şu anda yaklaştıracağım. Bekleyin arkadaşımızın kamerasına doğru. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Bir de arkadaşlar şimdi kutunun içine biz şarj aleti ve kulaklık koymadık ama onları da göndereceğiz.
Evet arkadaşlar, onlar da var.
Yani bir tereddütünüz olmasın.
Adresinizi verin. Biz kargo ile birlikte göndereceğiz arkadaşlar.
Ama soru bilmeceyi soralım biz.
Soru tabii ki de.
Dünyanın ortasında ne vardır arkadaşlar? Bilen ilk kişiye
Samsung Galaxy Note 3 hediye edeceğim. Eğer 4 kişi bilirse onun arasında bir yarışma yapacağım. Kura çekeceğiz.
Kura çekeceğiz.
O kurayı kim kazanırsa Samsung Galaxy Note 3'ü hediye edeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar peki kazandığınız videolardan öğrenebileceksiniz. Ama yani nasıl göndereceğiz size? Yani bize mail olarak göndereceksiniz adresinizi, telefon numaranızı. Biz kargo ile göndereceğiz telefonu.
Arkadaşlar aşağıya yorum atın. Ben size ulaşabilirim.
Telefonun piyasa değeri aşağı yukarı 2000 lira falan.
Evet.
Ki kılıfı da var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kırılmaz camı da dahil var. Hepsini taktırdım. Şu anda telefonumuzu gösterelim size. Gelin buraya. Şu anda Wi-Fi özellikleri var.
Şöyle göstereyim. İçindekileri çıkartalım rahatça. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi HD AMOLED özelliği, Android, Wi-Fi ve Bluetooth arkadaşlar özellikleri, en büyük özellikleri ve 32 GB RAM ile birlikte geliyor. Burada özellikleri tam algılayamadım ama 13.0 piksel kamerası var.
Şimdi telefonu göstereyim arkadaşlar. Şunu tutar mısın arkadaşım?
Aynen, telefonu göstereyim.
Şimdi bakın arkadaşlar, şurada kırılmaz cam var gördüğünüz gibi. Farkında mısınız? Kılıfımız da burada. Kalemi de,
Ki dokunmatiği çok iyi işe yarıyor. Onu gösterelim.
kalemi de burada Şu anda çalışıyor. Dur, kalemin çalıştığını nasıl öğreneceğiz? Hemen öğrenelim. Bakın. Gördüğünüz gibi. Şimdi de çıkıyorum. Arkadaşlar işte telefonumuz böyleydi. Bilmeceyi bilene bu telefonu hediye edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bizden bu kadar. İyi akşamlar.
Görüşürüz.